Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün size ben Nebulous çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi bağlayacağım. Bir dakika, ben sesi açacağım. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Azıcık kısacağım arkadaşlar. Gibi ses var. Beni yer. King Nebulous beni yer. Gerçi 700 puan da fazla bir şey değil. 2 dakikada bitirir. İşte. Ne oluyor lan orada? Oha, öküz gibi kastı ya la. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir şey konuşacağım. Arkadaşlar neden like'larımız düştü ve dislike'lar gelmeye başladı merak ediyorum. Lütfen bunları yorumlara belirtiniz. Eğer bir güç falan varsa lütfen bana bildirin. Yakında arkadaşlar sizlerle beraber size bir online kafa topu serisine başlayacağız. Doğru söylemek gerekirse. Teamlik bayağı kişi var ya. Hadi geçelim. Kaçım? Oha 286 mı ben? Burada 10 puan san dedim ya la. Korktum. Ya 10 puan. Ya kendine gel, kendine gel, kendine gel. Tövbe tövbe. Her neyse hemen çıkalım yukarı doğru arkadaşlar. Teşekkürler kardeşim. Eyvallah kar. Heyecan. Ok toprak falan. Toprak falan başa benim bir üstümde. O 3. Oha abi adam 2 dakikada 3000 puan aldı ya. Yok böyle bir şey. Ya takılma ona ya, çık yukarı gitsin. Brandon. Dördüncüyüz. Üçüncüyüz arkadaşlar. Çok güzel bir şey üçüncülük. Hadi bakalım. İlk 5'e girmeyi, hatta ilk 5 4. sıradan başlıyor şu anda, üzüldüm. Lan abi ne güzel buz atacaktım, adamı donduracaktım it oldu. Hangi adı attı lan bunu? Her neyse abi üçüncüyüz. Sıkıntı değil. Arkadaşlar affedersiniz. Hemen şunu sileyim. Arkadaşım geldi. Mesaj geldi arkadaşlar, affedersiniz. O mesaj arkadaş vermiştim ama arkadaşlar yine de böyle yaptı. Özür dileriz. Ya arkadaşlar bana bunu neden söylersen, neden acaba dislike'lar falan gelmeye başladı merak ediyorum. Lütfen beni bu konu hakkında bilgilendirin çünkü artık yani merak etmeye başladım. Çünkü hiç dislike'im yoktu arkadaşlar, bir anda dislike'lar gelmeye başladı. Ondan dolayı korkuyorum artık yani. Gerekirse kanalı bırakayım arkadaşlar, kanalı bırakayım.
Yani bunlardan ben eğer arkadaşlar dislike'lar çoğalırsa artık 10 dislike falan gelmeye başlarsa arkadaşlar, doğru söylemek gerekirse ben kanalını kökten bırakırım. Şu ana kadar baktım 5-6 tane dislike, en fazla 6 dislike'ım var herhalde. 5 de olabilir, bilmiyorum. Ondan dolayı arkadaşlar 10 like, eğer 10 dislike geçerse arkadaşlar doğru söylemek, çünkü benim yüksek bir kitlem olmadan dolayı, çünkü benim yüksek bir oyun yani benim yüksek bir kitlem olmadan dolayı işte ben çünkü böyle küçük küçük şeyler istiyorum. Hop birinciyiz. Affedersiniz, yine aynı şekilde yine bize attı. Yani yine bildirim attı. Bakın 7700 puanla birinciyiz. İkinci 8000 puan. Şu an herkes bana bulaşacak. Büşra gel Büşra. Al Büşra şunu ye. Hop alo. Türsü biltiri sana nasıl ne yazıyor sana? Hop ana. Geride kal. Hadi birleş. Kas server. Server hatası arkadaşlar. O durma şaşır geri geri server hatası. Çünkü telefonun hiçbir şekilde kasma olması imkansız. Çünkü yeni nesil bir telefondan dolayı hiçbir şekilde kasması kadar ayrıca böyle kötü bir marka değil, LG yani. Yani kasma sıkıntısı ben çok az bekliyorum. Ben Illuminati değilim ki. Ben Illuminati değilim ki, bana ne Illuminati. Koy. Yiyecek şimdi beni. Yamına koyayım onu da hop. Yasin seni yemeyeceğim. Hatta seni besleyeceğim. Seni yedireceğim. Görmüş olduğunuz gibi bunu da yedik hazır içinde. Ama arkadaşlar harbiden arkadaşlar ben bizim niye dislike olmasını merak ediyorum. Çünkü yani elimden gelen küfür etmeye çalışıyorum. Şu anda zaten oruç, yani Ramazan'dan dolayı elimden gelen küfür etmeye çalışıyorum. Ya ama yani arkadaşlar sinirlendir olsa arkadaşlar yani ediyorum yani.